Belediyeden geldik.
İyi günler, Yahşihan Belediyesi'nden geliyoruz. Bugünkü yemeğinizi getirdik efendim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Afiyet olsun. İyi günler.
Müge Anlı'ya teşekkür ediyorum gönderdiği yemeklerden dolayı. Başkanımız Osman Türkyılmaz'a da teşekkür ediyorum.
Müge Anlı'nın bize verdiği yemeklerden dolayı ona çok teşekkür ederim. Çok memnun etti beni. Sağ olsun, var olsun kuzum.
Sevgili Müge Anlı, yaptığın hizmetlerden dolayı sana çok teşekkür ederiz. Allah işini gücünü rast getirsin.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Müge Anlı ile ortaklaşa gerçekleştirdiğimiz bu hizmetimizi nasıl buldunuz?
Vallahi Müge Anlı'yı yıllardır sevdim. Yaptıkları hizmet sadece bu olsa çok iyi. Tekerlekli sandalye hizmeti var, bu var. Ben Müge Anlı'yı seviyorum. Gerçekten iyi bir hizmet, başarı. Yani kadının, bu kadının bu başarısı beni gururlandırıyor. Allah işini gücünü rast getirsin.
Hizmetinizde çok memnunuz. Allah razı olsun herkesten. Öncelikle Müge Anlı ve başkanımızdan. Herkese teşekkür ederiz. Sağ olun.
Valla bu soğuk günlerde sıcak bir çorba içmek yani gayet insanı mutlu ediyor. Teşekkür ederiz herkese.
Çok iyi bir çalışma olmuş. Bunun için de teşekkürler Müge Anlı'ya.
Teşekkür ederiz Müge
Ee, çok güzel bulduk. Çok teşekkür ederiz belediyemize de Müge Anlı'ya da. Ee, sağ olsunlar, e, çorba verdiler bize. İyi oldu.
Evet, çorba da çok lezzetliydi. Teşekkür ederiz. Buradan ablam ve anneme selam söylüyorum. Çok sıkı takipçiniz.
Teşekkür ederim.